Bugün burada Susa Camimizin açılışını yapacağız inşallah. Burada çok değerli misafirlerimiz var. İnşallah Türkiye'deki hayırseverlerimizin bir sadaka-i cariye olarak göndermiş oldukları o bağışlarıyla burada çok temiz ve güzel bir cami inşa ettik. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde kim Allah için bir ev inşa ederse, bir cami inşa ederse Allah da cennette onun için bir ev inşa eder buyurmaktadır. Bu güzel temennilerle tüm hayırseverlerimizin bağışlarıyla burada Susa Camimizin inşallah bugün açılışını yapacağız. Hayırseverlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim ecirlerini kat kat versin. İnşallah çok güzel bir hayra vesile oldular.
وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه ومظهر لطفه وأمين وحيه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين برحمتك يا أرحم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Afganistan'da dördüncü günümüz, Susa Camimizin açılışını yaptık. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Gerçekten de güzel bir katkı sundular. Rabbim sadaka-i cariyelerini kabul etsin inşallah. Burada hem ibadet yapılmakta hem de tefsir ilmi, hadis ilmi işlenmektedir. Dersler yapılmaktadır. Çok güzel bir hayra vesile oldu hayırseverlerimiz. Onlara teşekkür ediyoruz. Rabbim onların ecirlerini kat kat versin. Ve inşallah hiç bitmeyen bir sadaka-i cariye olarak onların amel defterlerine sevaplarını yazsın. Hayırseverlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim ecirlerini kat kat versin.